Konuşmak üzere Ernst Young Amerika Sektör Başkanı Arda Ural şu anda Skype hattımıza. Arda Bey hoş geldiniz.
Her gün.
Arda Bey duyabiliyor musunuz beni?
Ali Bey, ben sizi duyabiliyorum.
Tamam, peki. Peki o zaman başlayalım. Ee, bir C E O raporunuz var. İsterseniz onunla başlayalım. O hem e, sıcak ve taze.
Tabii.
Sonra arkasından Jackson Hole, arkasından BRICS. E, yaklaşık on beş dakika vaktimiz var. E, ona göre kullanmaya çalışacağız.
Tabii, e, teşekkürler. Öncelikle e, bahsettiğiniz gibi, şimdi e, önceki konuğumuzdan da bahsettiği gibi şu anda çok e, önümüzde e, çok clear, şey, açık bir e, patika yok önümüzde iş dünyası olarak. Onun için bizim bu altı ayda bir yenilediğimiz bir e, anket var. O anketi e, e, sizlerle paylaşayım. bin iki yüz C E O ile yapılan ve Temmuz ayında yapılan, daha önce Ocak'ta yapılmıştı. Şimdi e, gördüğümüz e, o ki, e, dört konuda size e, bilgi vereyim. Bir tanesi, sorulardan bir tanesi önümüzü nasıl görüyorsunuzdu ve e, sert ama geçici bir yavaşlama diyenlerin oranı Ocak ayında yüzde kırk bir iken Temmuz'da yüzde on sekize düştü.
Evet.
Bu iyi bir gösterge. Fakat öte taraftan sert ama kalıcı bir yavaşlama diyenlerin oranı da yüzde dokuzdan yüzde on beşe çıktı. Dolayısıyla tam bir önümüzü görebileceğimiz bir resim yok. Dolayısıyla C E O'ların iş dünyasının kafası biraz karışık. Öte taraftan iyimser misiniz, kötümser misiniz sorusu sorulduğunda da yüzde kırk yedisinin iyimser, yüzde otuz altısının kötümser olduğunu görüyoruz. Yani en azından e, iyimserliğe doğru e, artan bir eğilim var. Bu güzel haber. Hangi riskler sizi en çok e, endişelendiriyor sorusunun cevabı da e, bu söyleyeceğim risklerin hepsini aşağı yukarı yüzde yirmi olarak e, belirlemişler. Ve jeopolitik riskler, makroekonomik riskler, teknoloji ve özellikle siber riskler ve e, sonuncu olarak da devletlerin müdahalesi, düzenlemeleri, kararnameleriyle e, iş dünyasının e, o akışını e, etkilemeleriyle ilgili riskler. E, Şimdi bütün bu hepsinin sonuçlarına bakarsak ne yapıyorsunuz sorusunun yanıtını C E O'lar diyorlar ki yüzde kırkı diyor ki biz yatırımlarımızı ötelen, öteliyoruz, geciktiriyoruz. Biraz daha sermaye ve iş gücümüzü ortaya koyarken daha ikinci kere düşünüp bunu yapıyoruz. Gene yüzde kırkı demiş ki tedarik zincirlerini tekrar gözden geçiriyoruz. Biliyorsunuz tedarik zincirlerini defaten konuşmuştuk Covid döneminde.
Evet.
O zaman arz üstünden oluşan enflasyonun etkileri, bunun hala geçmediğini görmek enteresan benim için. Gene yüzde otuz sekizi diyor ki yatırımlarımızı başka ülkelere kaydırıyoruz. Ve yüzde otuz dördü diyor ki başka ülkelerde, bazı ülkelerden de çıkıyoruz. Dolayısıyla resme baktığımız zaman şu anda iş dünyasının kaynaklarını, yatırımlarını, iş gücünü, değer kazanabilecekleri alanlara yönlendirmeleri konusunda tam önleri açık değil. E, ta ki bu e, enflasyonun ve e, şu andaki Fed oranlarının e, daha e, mutedil seviyelere inmesini beklediklerini görüyoruz. E, C E O'ların genelde bin iki yüz C E O'nun bütün dünyada verdikleri bize e, şey bu, e, bildirim bu. E, resim bu. E, yani iş dünyası hala e, önünü tam göremiyor ve bu makro e, seviyelerde özellikle jeopolitik konularda da bir dengelenme, bir stabilizasyon bekliyor.
Peki şöyle bakalım isterseniz, bir önceki ve daha önceki ve pandemi sırasında yapılan araştırmalara bakarak, onlarla kıyaslayarak bir bakarsak, yani pandemi döneminde neydi mesela bu parametreler, nereye doğru evrildi? Sonraki dönemlerde bugünküne göre daha müspet olan ne var? Ya da geçmişte bugünkünden daha kötü olan ne var size göre?
Şimdi, iki sene önceye bakarsak, sizinle de defaten konuştuk programınızda, pandemi sırasındaki sıkıntılar arz meselesine bağlıydı.
Doğru.
Yani arzın işte konuşmuştuk, Los Angeles'ta bekleyen gemiler, işte bulamaya, bulunmayan işçiler o gemileri boşaltacak, işte yüklenemeyen mallar, buna bağlı bir problem vardı ve memleketler, bütün devletler büyük şeyler, kaynaklar enjekte etti halka. Örneğin Amerika'da beş trilyon civarında bir stimülasyon verildi. Bu beş trilyonun iki trilyonu da e, e, halka gitti. Şimdi biz hala şu anda yaşadığımız enflasyona gelirsek, sorunuzun ikinci kısmı, şu andaki enflasyonun altında yatan o iki trilyonluk kaynağın aşağı yukarı beş yüz milyarı, yani sıfır nokta beş trilyonu hala da e, insanların, e, tüketimci, tüketicinin kullandığı bir kaynak ve bu kaynağın tüketilmesine bağlı bir enflasyon yaşıyoruz.
Evet.
Arz kısmında bir dezenflasyon görüyoruz. E, hatta rakamlarda da belli. Mesela servislere baktığınızda, hizmetlere baktığınızda bir enflasyon artışı var. Bugünkü yayınlanan e, tüketici harcamaları endeksine de değinelim. Önemli bir bilgi birkaç saat önce çıktı. E, fakat e, mallara baktığınızda mallarda bir dezenflasyon var. E, gerek işte Çin'de de bahsedildi birkaç dakika önce, gerek Amerika'da e, malların üretimi konusunda e, o arz baskısı ortadan kayboldu diyebiliriz. Değişik bir ortamdayız. E, e, işsizlik, enflasyon ve büyüme e, konusunda iki sene öncesiyle karşılaştırırsak.
Evet. Peki o zaman gelelim B R I C S'e. B R I C S'te şu anda yeni gelişmeler var. altı üye şu anda B R I C S çatısı altına giriyor. Girmek üzere daha doğrusu. Dolayısıyla güçlü bir siyasal e, organ, iktisadi organ durumuna geliyor. Aynı zamanda tabii nüfus olarak da, nüfus tabii tek başına bir şey ifade etmez ama nüfusu ekonomik bütünlükle bir arada mütalaa ettiğimizde, ikisi bir araya geldiğinde müthiş bir sinerji yaratıyor. Ne oluyor size göre? Yani B R I C S'le beraber ve tabii bu arada B R I C S içinde Çin'in etkinliği olarak düşündüğümüzde nasıl bir tablo var?
Evet.
Evet, şimdi yani BRICS e, e, gibi olan G yedi, G yirmi gibi e, bir takım oluşumlar var ve e, şimdi Amerika'nın Çin'le olan e, küreselleşme e, ikili oyununda e, bu dengenin bozulmasına bağlı olarak biz e, iki kutuplu bir ekonomiden e, çok kutuplu bir ekonomiye geçiş sürecindeyiz. B R I C S'i o bağlamda değerlendirmek lazım. Daha doğrusu B R I C S'in genişlemesini o bağlamda değerlendirmek lazım. Ve Çin'in Amerika'ya bir karşı kaldıraç olarak yanına çekebileceği ülkeleri arayışı içinde olduğunu görüyoruz. Bu ülkelere baktığınızda işte Suudi Arabistan, Mısır, efendim Arjantin falan bunlar belki Suudi Arabistan'ın petrol kaynakları dışarısında öbür ülkelerin çok büyük bir oyuncu olduklarını söylemek mümkün değil. Fakat sizin de söylediğiniz gibi dünya, dünya nüfus, nüfusunun özellikle Hindistan ve Çin'de topladığınız üç milyar kişi var, sekiz milyar toplam nüfusun içerisinde birdenbire önemli bir tüketici ve kaynaklar aynı şemsiyenin altında toplanmış oluyorlar. Şimdi BRICS genişlemesine o bağlamda bakmak lazım. Şimdi tabii oradaki <clears throat> lokomotifler Çin, az önce de değinildi. Şimdi Çin şu anda çok olumlu gitmiyor. Hatta bugün tekrar tüket, üretici rakamlarındaki düşüşle haberlerde izledik.
Evet.
Şimdi Çin'e baktığımızda birincisi bir yaşlanan nüfus görüyoruz uzun vadeli baktığımızda. İkincisi genç işsizliğinin yüzde yirmilerin üstünde olduğunu görüyoruz. Üçüncüsü enerji ihtiyacı olduğu için nitekim Rusya ile yakınlaşmanın altında yatan o, belki Suudi Arabistan'ı sokmasının altında yatan sebep o. Enerji ihtiyacı olan, enerji dışa bağımlılığı olan bir ülke ve işin ilginci enerjiye harcadıkları e, ihracat, e, ithalat e, kaynaklarını aynısını mikroçiplere e, de harcıyorlar. Yani bir teknoloji dış bağımlılığı da var sadece enerji dışında. E, ve e, bütün bunları topladığınızda e, bir seksen beş milyar dolarlık da bir temerrüt e, gördük değil mi e, şeylerde bu e, gayrimenkul e, piyasasındaki firmalardan bir tanesi Evergrande de orada bir temerrüte girdi.
Evet.
Yani şu anda e, çok olumlu bir görüşme göremiyoruz. dört nokta dokuz gibi bir e, tahmin var bizim ekonomistlerin Çin'in büyümesi konusunda. dört nokta yedide iki bin yirmi dörtte. E şimdi dünyanın büyümesine bakıyoruz. iki nokta sekiz ve iki nokta dokuz gibi projeksiyonlar var. Eğer Çin ve Hindistan büyümezse dünya büyümesi de e, doğal olarak bundan etkilenecek. Yani BRICS e, e, genişlemesini Çin'in e, Amerika'ya karşı bir kaldı, e, karşı kaldıraç uygulaması olarak değerlendirmek mümkün.
Evet, peki o zaman geçebiliriz Jackson Hole toplantılarına. Orada neler gözüküyor, yani ne gibi sonuçlar çıktı ya da bizim gözümüzden kaçan bazı ipuçları vardır diye düşünüyorum sizde.
Evet. Şimdi Jackson Hole'daki Jerome Powell'ın oldukça kısa bir e, beyanı oldu ve e, söylediği şey, biz, biz tekrar veriye bağımlı olarak e, para politikasını yönetmeye devam edeceğiz e, dedi. Fakat bundan daha önemlisi bugün e, gelen e, bu tüketici harcamaları endeksi çok önemli. Çünkü e, Fed e, normalde enflasyona bakmıyor. E, tabii ki birçok yüzlerce veriye bakıyor fakat asıl e, kendilerine endeksledikleri gösterge tüketici harcamaları. Neden diye sorarsak, şimdi enflasyon sadece şehirlerdeki kişilerin harcamalarını ölçüyor. Fakat tüketici harcamaları endeksi mal ve hizmetlerde hane halklarının harcamalarını ve e, e, kar amacı gütmeyen firmaların da, vakıfların da harcamalarını ölçüyor. Dolayısıyla daha geniş ve daha e, e, sağlıklı gösterge temin eden bir e, endeks. O endeks yüzde üç iken üç nokta yirmi sekize çıktı e, Temmuz ayında. Haziran'da üç iken e, üç nokta yirmi sekize çıktı. Dolayısıyla oradaki e, o artış hala da hane halklarının e, kendilerine e, verilen e, tasarruflarını o Covid sürecinde e, bahsettiğimiz iki trilyon dolardan hala da beş yüz milyar dolarlık bir harcamaları var. Ve hatta e, e, yani şey de olacak, ne derler, normal ekonomik e, şeyin dışında, harcama e, örneklerinin dışında e, özellikle eğlence sektöründe e, Temmuz ayındaki e, işte bazı filmlerin e, girmesi veya bazı konserlerin yapılmasının da etkili olduğunu ekonomistler hafif de gülümseyerek e, açıklama yapıyorlar. Yani hala da o tüketicideki harcama gücü e, ki yüzde yetmişi teşkil ediyor Amerika'da, e, o enflasyonu yüzde üçlerin üstünde tutuyor. Uzun vadeli Jackson Hole'da da belirtilen, daha önce Jackson Hole'dayken birçok bölgesel Fed valisi de konuşmalarda bulundu. Bunlardan bir tanesi örneğin Pennsylvania tarafındaki söyleyen, daha bizim üç nokta beşlik bir işsizlikle henüz ekonomiyi kısıtladığımız endişemiz yok. Dolayısıyla daha üç buçuğu biz dörde kadar ittirebiliriz işsizlik olarak. İstihdam programında bir sıkıntı yok, tarafında bir sıkıntı yok diye de şeyler konuşuldu. Şimdi on dokuz yirmi Eylül'de Fed'in, daha doğrusu Federal Açık Pazar Komitesi'nin toplantısı. Şu anda çok büyük oranda bu toplantıda yüzde yirmi beşlik bir artış beklenmiyor. Fakat bugünkü gelen veri şu bağlamda şu söylemi çıkarttı ortaya bugün Amerika'da gündem olarak. Yıl sonuna kadar Fed yirmi beş puan daha, yirmi beş baz puan daha artırabilir mi? İşte bu çok sıfıra yakınken şu anda o artık biraz daha yüksek bir olasılık olarak değerlendiriliyor.
Uzun vadede baktığımızda bütün hikaye burada e, iki bin yirmi dört senesinde e, ne zaman e, Fed'in şu geleceğimiz beş buçuk beş yetmiş beş seviyesinden aşağıya çekeceği konusunda Mart'tan önce kimse o e, çekmeyi beklemiyor. Muhtemelen yılın ortasında bu yüzde ikilik uzun vadeli e, enflasyon rakamına e, giderken e, doğru yerlerde düğmeye basacakları konusunda bir beklenti var iş dünyasında. Ve bu da dediğim gibi daha önceki C E O anketinde de söylediğimiz gibi bir belirsizlik yaratıyor. Ve iş dünyasının beklentisi iki bin yirmi dört yılı başından itibaren bir büyüme sürecine tekrar Amerika'nın gireceği doğrultusunda. Son olarak da iki bin yirmi üçteki iki bin yirmi üçün birinci ve ikinci çeyreğinde az önce bir düzeltilme oldu geçen gün, dün iki nokta sıfır ve iki nokta bir olarak düzelttiler büyümeyi Amerika'da. Bu da gösteriyor ki işte iki nokta bir civarında bir sonuçla bitireceğiz iki bin yirmi üçü. iki bin yirmi dörtte ise bir, bir nokta iki civarında bir büyüme var. Yani e, resesyon olmasa bile e, bir e, ekonomik yavaşlama e, herkesin beklentisi gibi gözüküyor.
Peki Arda Bey, çok teşekkürler. Arda Ural'la